Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kısmet işlemini anlatacağım. Kısmetinizin açılması için yapılacak olan bir işlemdir bu. Şimdi burada yaptığımız işlem sizin kısmetinizi tamamen açacak. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonda ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını çıkartıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde tamamen bereketiniz, kısmetiniz açacaktır kardeşim. Ve bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından burada yazıyor. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Herkese ücretsiz bakımını yapıyorum. Siz de bundan faydalanın. Sorunun ne olduğunu orada daha iyi bir şekilde görebiliriz. Ercüment Hocam Instagram kanalında arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere yıldızınızın düştüyse yıldızınızın yükselmesini sağlamak için gerekli olan işlemi, yani yıldız hakkınızın yukarı çıkmasını sağlayacak olan işlemi anlatıyorum. Şimdi bu hazırladığımız işlemde nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp printer'dan ekran görüntüsü alıp bilgisayardan printer'dan çıktı alıp evinizin etrafında güzel bir yere toprağa gömüyorsunuz ve yirmi yirmi beş gün içinde olumlu sonuçları elde ediyoruz. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Yıldızname bakımınızı yapalım, ondan sonra bu işlemi yapalım. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazmak ve yıldızname talep bakımı için talepte bulunmaktır kardeşlerim. Allah'a emanet olun.